Tarihin tekeri nasıl durdurulur? Ölümün kendisi nasıl kandırılır? Kılıçla değil, zırhla değil. O gece Godric's Hollow'da en kadim sihir, en karanlık lanete karşı durdu. Bu bölümde gölgelerde fısıldanan bir kehaneti, parçalanan bir yemini ve bir annenin ölümü nasıl yendiğini göreceğiz. Ateşin başına tekrar hoş geldiniz dostlarım. Bu kez kupalarımızı buzlu Northrend rüzgarları için değil, sisli bir İngiliz köyünün sırları için kaldırıyoruz. Kılıçların değil, asaların konuştuğu bir geceye, kaderin mühürlendiği o ana, o malum geceye. Her büyük trajedinin bir tohumu vardır. Bu hikayenin tohumu Hogsmeade'deki en kirli hanlardan birinin rutubetli üst katında atıldı. Albus Dumbledore bir kehanet öğretmeni arıyordu. Bulduğu kişi ise pek de ciddiye alınacak biri gibi görünmüyordu. Tam o an kadının, yani Sybill Trelawney'nin gözleri donuklaştı. Sesi bu dünyaya ait olmayan bir tonda kalınlaştı ve bir kehanet fısıldadı. Karanlık Lord'u yenecek olan geliyor. Ona üç kez karşı koyanlardan doğacak. Sözler o kirli odada asılı kaldı. Ama duvarların arasında bir gölge, bir casus dinliyordu. Severus Snape. Duyduğu şeyin tamamı değildi ama efendisine, Lord Voldemort'a yetecek kadardı. Gücünün zirvesindeki bir tiranı bir bebekten daha fazla ne korkutabilir? Voldemort kehaneti duyduğunda onu bir son olarak gördü. Kendi saltanatının sonu. Kehanete uyan iki çocuk vardı. Longbottom'ların oğlu Neville ve Potter'ların oğlu Harry. Ve o bir seçim yaptı. Harry Potter hedef seçti. Farkında değildi ama av, avcının tuzağını kurmuştu. Ama o casusun Snape'in bilmediği bir şey vardı. Efendisi kendi saplantısıyla Snape'in hayatı boyunca arzuladığı tek kadını Lily Potter hedef seçmişti. Snape bunu öğrendiğinde dehşete düştü. Kendi elleriyle sevdiği kadının ölüm fermanını imzalamıştı. O an Snape bir taraf seçmedi, bir kadını seçti. Gizlice Dumbledore'a gitti. Yalvardı, onları sakla dedi. Hepsini. Dumbledore sordu. Karşılığında ne vereceksin? Snape'in cevabı netti. Her şeyi. Ve böylece o malum gecenin ikinci gizli bir planı daha devreye girdi. Voldemort casusunun hatırına Lily'e bir seçim sunacaktı. O gece o odada yaşananlar sadece bir saldırı değil, kırık yeminlerin birbiriyle çarpışmasıydı. Düşman kapıdayken Dumbledore'un ihtiyacı olan şey bir kale değil, bir körlüktü. Ve elindeki en güçlü körlük Fidelius büyüsüydü. Bu, kadim sihri anlamanız gerek dostlarım. Bu bir evi saklamak değildir. Bu, bir evin var olduğunu bilgisini alır, onu fiziksel dünyadan koparır ve tek bir yaşayan ruha kilitler.
O ev artık taştan değil, bir sırdan ibaretti. Ve o sırrın anahtarı sır tutucu denilen tek bir kişinin dilinin altındaydı. O kişi konuşmadıkça Voldemort evinin önündeki çimleri esse bile oradaki evi asla göremezdi. Potter'lar güvendeydi, mühürlenmişlerdi. Ama bir kilidin gücü sadece onu yapan usta kadar değil, aynı zamanda anahtarı tutan el kadardır. Peki anahtarı kim tutacaktı? Plan basitti. Sır tutucu James'in kan kardeşi cesur ve gözü pek Sirius Black olacaktı. Voldemort'un ilk hedefleyeceği kişi oydu. Mantıklıydı. Ama Sirius dahiyane bir hata yaptı. Düşmanı şaşırtmak istedi. Tüm dünya sır tutucunun ben olduğumu sanacak dedi. Ve ben sahte hedef olacağım. Anahtarı dedi. Kimsenin şüphelenmeyeceği, gölgede kalan, zayıf birine verelim. Peter'a. Peter Pettigrew, korkak kıl kuyruk. Ve Voldemort Sirius'un cesaretini değil, Peter'ın korkusunu gördü. Aylar değil, haftalar sürdü. O zayıf iradeyi buldular ve kırdılar. Peter Pettigrew, o konuştu ve konuştuğu an Potter'ların mezar taşını imzalamış oldu. Ve böylece o Cadılar Bayramı gecesine döndük. Godric's Hollow, otuz bir Ekim bin dokuz yüz seksen bir. Sokak, balkabağı fenerlerinin loş ışığıyla aydınlanıyordu. Sonra sisin içinden o karaltı belirdi. Ahşap bahçe kapısı dokunulmadan ruhu titreten bir gıcırtıyla açıldı. İçeride James Potter salonda asası olmadan yakalandı. Giriş kapısı yeşil bir büyü enerjisiyle gümbürtüyle patladı. James'in karısına Harry'i alıp gitmesini, kendisinin onu oyalayacağını haykırdığını duyduk. Bir saniye kazandı. Belki iki. Sonra kör edici yeşil bir ışık parladı. Ve evin efendisi bir gölge gibi yere düştü. Üst kattan dehşet dolu bir çığlık duyuldu. Voldemort merdivenleri yavaşça çıktı. Adım sesleri bir kaderin sonunu yazıyordu. Bebek odasının kapısını bir lanetle parçaladı ve orada beşiğin önünde kollarını iki yana açmış bir kadın duruyordu. Lily Potter. Asası yoktu ve Voldemort Snape'e verdiği sözü tuttu. Ona bir seçim sundu. Ona "Kenara çekil aptal kız" diye tısladığını, yolundan çekilmesini emrettiğini biliyoruz. Lily'nin seçme şansı vardı. Kaçabilirdi. Hayatı için yalvarabilirdi. Yapmadı. O an Voldemort'un asla anlayamayacağı bir şey oldu. Lily öldürülmeyi beklemedi. O ölmeyi seçti. Bebeği değil, kendisini alması için yalvardı. Bu bir kurban ediliş değil, bir kalkanın dövülüşüydü. Karanlık Lord'un sabrı taştı. Anlamadığı bu direnişe son verdi. Ve o en affedilmez laneti, engellenemez, durdurulamaz denen o laneti, Avada Kedavra'yı kullandı. Yeşil ışık Lily'ye çarptı. Kadın düştü ve düştüğü an en kadim mühür tamamlandı. Kalkan artık aktifti ama Voldemort hatasını fark etmedi. Sadece son engelin de kalktığını gördü. Kadının cansız bedeninin üzerinden geçti. Beşikte ağlayan çocuğa baktı. Asasını çocuğa doğrudan alnına doğrulttu. O iki ölümcül kelimeyi son kez tısladı. Avada Kedavra.
Lanet fırladı, bebeğe çarptı ama delip geçemedi. Annenin kalkanı, sevgi ölümden güçlüydü. Lanet geri tepti, bir ayna gibi kendi sahibine döndü. Voldemort imkansızı görürken çığlık attı. Gücünün zirvesindeki karanlık lord anlayamadığı, hor gördüğü bir sihir yüzünden bedeni kül olurken ruhu bir hiçliğe dönüştü. Oda yıkıldı. Tavan çöktü. Geriye sadece enkaz, sessizlik ve bir bebeğin ağlaması kaldı. Ve alnında o meşhur yara izi. Yıkılmış bir ev ve bir bebeğin ağlaması. Gecenin karanlığında uçan bir motosikletin gürültüsü duyuldu. İlk gelen Sirius Black oldu. Kan kardeşinin evinin enkazını gördü. İhaneti anladı. Hemen ardından Dumbledore'un emriyle gelen o koca dev, Hagrid belirdi. Sirius o an intikam için yola çıktı ve bir ara sokakta o fareyi, Peter'ı buldu. Ama Peter, o korkak fare, son bir oyun oynadı. Sokağın ortasında etrafları muggle'larla çevriliyken onlara sen ihanet ettin Sirius diye bağırarak asasını patlattı. Bir sokak dolusu masum insan ve Peter. Geriye sadece kanlı bir parmağını bırakarak lağım farelerine karışıp kaçtı. Sirius en yakın dostlarının ve on iki masumun katili olarak o enkazın ortasında kahkahalarla ağlarken bulundu. İhanetin bedeli bir trajediyle ödenmişti. Peki ya bebek? Hagrid o motosikletle Dumbledore'un emriyle onu en güvenli yere ve aynı zamanda en sefil yere götürdü. Teyzesinin evine, bir merdiven altına. Neden mi? Çünkü Dumbledore, Lily'nin yaptığı o fedakarlığın, o kadim kan büyüsünün sadece bir anlık olmadığını biliyordu. Bu sihir ancak Lily'nin kanından olan birinin evinde, Harry oraya ev dediği sürece devam edecekti. O gece bir lord düştü, bir hain kaçtı. Bir masum hapse girdi ve bir efsane bir merdivenin altında mühürlendi. Ama kupalarınızı kaldırmayın dostlarım. Çünkü bu hikayenin sonu değildi. Bu o handa, o gece yazılan bir efsanenin sadece ilk sayfasıydı. Şimdi sıra sizde dostlarım. O karanlık günlerden bizim hatırlamadığımız veya duymadığımız, sizin kulağınıza çalınan fısıltılar oldu mu? Veya detaylarını merak ettiğiniz, üstüne sohbet etmek istediğiniz başka bir efsane var mı? Fikirlerinizi belirtmekten çekinmeyin. Unutmayın, bu anın ateşi sohbetimiz ile harlıyor.